O fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cimlas.
Bayramın kutlu olsun dedeciğim.
Senin de bayramın kutlu olsun yavrum. Bu senin için.
Eyvallah.
Teşekkür ederim dede.
Eyvallah.
La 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 la. İşte geldim. Bakın Bayram elbisemi giydim.
Merhabalar.
Nasıl olmuş?
Evet. Şimdi bayramlaşma zamanı. Hadi bakalım. Koş dedenin elini öp.
Bayramlaşma zamanı. Bayramın kutlu olsun dedeciğim.
Senin de bayramın kutlu olsun canım yavrum benim. Bu senin için.
Teşekkür ederim dede.
Bayramın kutlu olsun babaanne.
Senin de kutlu olsun canım yavrum. Bu mendil senin.
Oh my God! Wow!
Teşekkür ederim babaanne.
Bayramın kutlu olsun babaanne.
Senin de canım kızım benim. Bu da senin mendilin.
Küçükler büyüklerin elini öper.
Tabii efendim.
Hadi Tosbik, sen de benim elimi öp. Sana şeker vereceğim.
A few moments later.
Ben bakarım. Bayramın kutlu olsun Niloya.
Eşol eşek.